Herkese merhabalar. Bugün vatandaşlara 18 günlük kapanmayla alakalı görüşlerini soracağız.
Ben 14 ay oldu, müzisyenim kendim. 14 ay oldu işe gidemiyorum. Buna da şükür diyorum. Yeter ki bu belalar, hastalıklar kalksın. Ama böyle bu kapanma, böyle kapanma olmaz ki zaten.
Yasak diyorlar. Neye göre yasak? Kime göre yasak? Olan sadece vatandaşa oluyor. Başka hiç kimseye bir şey olmuyor. Anladınız mı? Olan sadece vatandaşa, fakir fukara. 18 gün kapatacaklar. Bu esnaf halk ne yapacak? Kapatıyordun güzeldi. O zaman yardım et. Ne yiyecek, ne içecek? Herkesin çoluk çocuğu var, kirası var, faturaları var. Yazık günah değil mi bu insanlara? Onlara geldi mi bir şey yok ama. Onlara geldi mi her şey serbest. Halka geldi mi, vatandaşa geldi mi yasak.
Çok kötü. Yani ne anlatayım söyle. Yani millet aç, perişan, ekmek yok. O çalışan kira, ondan sonra ev geçimi, pazar parası var mı? Versene millete parayı, evde otursunlar. Hepimiz oturalım. 20 tane işçim çalışıyor şu anda. O adamlara para verme, günlük çalışıyor. Günlük bugün para vermese adam ekmek eve götüremez. Ama canlı bunu yayınlayacaksınız.
Yayınlayacağız abi.
Yayınlayın ki yani millet görsün yani bu rezilliği. Ya nasıl olacak? 19 gün.
Sizin düşündüğünüzü devlet büyükleri düşünmüyor mu abi?
Düşünsenize o zaman bu milletin ne hali, bu ne haldir? Millet niye bu hale düşmüş? Hiçbir partili de değilim ha, sana söyleyeyim. Hiçbir partide tutmuyorum ama insanları düşüneceksin başta. Herkes paranı bulmuş, bankada çekiyor bankamatikle. Öbür gariban inşaatta sürünüyor. Bir yüme alacak, onu da gidecek. 19 gün adam aç kalır, aç bu memlekette. Ne yapacak? Gidip hırkızlık yapacak, beni gasp edecek, onu gasp edecek. Ne yapacak bu adam? Akşam oldu, senin çocuğun ekmek isteyecek. Olmadığı zaman ne olacak? Yani bunu görmek lazım.
Ne düşünüyorsunuz efendim?
Kaç gün dedin? 19 gün mü?
18 gün.
Dayı bir dakika müsaade et. 180 gün yapsalar bu yine devam edecek. Bu hastalık asla bitmez. Hastalıkla alakası yok bunun. Milleti aptallaştırıp, yani millet bu olan biteni dedikodusunu yapmasan, maksatları gayeleri bu. İnsanları aptallaştırdılar yani. Ben şu anki iktidar partisinin üyesiyim. Ama yaptıkları bu olay saçmalık yani. Yasak yapıyorsan, okulda yasaksa eve kapatıyorsan çocuk parkına da salmayacaksın. AVM'ye de salmayacaksın. Hiçbir yere salmayacaksın. Evden bir kişi çıkacak, alışverişini yapacak, gelecek. Hastalığın önüne geçmek istiyorsan.
Yani fakir fukaraya yardım etsin, isterse 10 yıl kapatsın. Sıkıntı yok. Bu kapalı olanlar ne yapacak? Onlar düşünüyor mu? Mesela bir hayvanı kümese bile bağlasan yemini veriyorsun, suyunu veriyorsun, kapatıyorsun. Ama böyle kapatma olmaz yani. Kafasına göre aç kapa aç kapa aç kapa olmaz. Yani bunu bir yıl önce yapsaydı. Çin'de başladı, Çin bir ayda bitirdi, 2 ayda bitirdi. Bizde ne dalga konusu oldu. Aç kapa, aç kapa.
Gerekli bir yasaktı bence. Ben öyle düşünüyorum. Tabii gerekirse millete düşünmeleri gerekiyordu. 18 günde mesela benim durumum orta gelirli. Babam belediyede çalışıyor. Nasıl geçineceğiz diye düşünmüyor değiliz. Ama bizim yerimizde dükkan açanlar vesaire dükkanları olanlar için bu düşünülüyor mu? Pek düşünmüyorum öyle.
İnsanların sağlığı için güzel bir şey düşünüyoruz. Ne düşünelim yani? Sağlık önemli değil mi yani? En önemli sağlık yani. Bizde bir şey düşüneceğimiz yok. Devletin verdiği kanunlara her zaman uymamız lazım. Sağlık için de bir şey düşüneceğimiz hakkımız yoktur yani.
Hiçbir olay doğru bir şekilde gitmiyor.
Nasıl abi şu an? Ne yanlış gidiyor?
Bu kararlar çok önceden alınması gereken şeylerdi. Şu anda gerçekten hiç iyi gitmiyor yani. Onun için yukarıdaki yönetici arkadaşlarımızı bu konuda çok geç kalındı yani. Bu olay.
Korona ya şimdi bir taraftan korona yok, bir taraftan var. Ne bileyim baksana bazı yerlerde yasak, bazı yerlerde mesela cenazelere gidiyorlar. Cenazeler yakında bir cenaze oldu biliyorsunuz. Binlerce insan gitti. Yani cenaze burada bulaşmadı mı acaba? Burada bulaşma olmadı mı acaba bu cenazelerde?